Herkesin farklı farklı siyasi düşünceleri vardır. Bugün sokakta başka bir sorunun cevabını arayacağız. Eğer siyasete girseydiniz hangi partinin lideri olmak isterdiniz? İşte o cevaplar. Bir siyasi partinin lideri olsaydınız hangi siyasi partinin lideri olmak isterdiniz?
AK Parti desem sorunlu, CHP desem sorunlu. Hangisini şey yapın?
Bilmiyorum. Siz hangisini lider olmak istersiniz?
Vallahi hiçbirinin lider olmaz. Hepsi yaramaz.
Peki siz?
Ben de aynı tarafsızım yani. Onu hiçbir parti lideri olmak istemiyorum şu anda. Ortalık görüyorsunuz <laughs> toz duman.
AK Parti'nin lideri olmak isterim.
Neden?
İçimden öyle geliyor, ne bileyim. AK Parti'nin lideri olmak isterim.
CHP.
Neden peki?
Ya bilmiyorum, şu anlık o. Onu düşünüyorum çünkü. Çünkü oy potansiyeli az gibi şu an. Bir yere getiremiyor, ilerletemiyor partiyi.
MHP. Evet.
Peki neden?
Çünkü gönül bağım var MHP'ye.
Valla ben siyaseti hiç sevmiyorum. Girmeyi de istemem.
CHP diyelim.
Peki neden?
Neden? Yani Atatürk'ün partisi en azından, yani bir Atatürkçü genç olarak Atatürk yani. Atatürk'ün partisi olduğu için.
Eğer siyasete girseydiniz hangi partinin lideri olmak isterdiniz?
MHP.
Neden peki?
Çünkü benim kafa zihniyetimde olduğu için.
Ben mi? Ben MHP isterim ama.
Neden peki?
Daha şeyleri genç, düşünceleri farklı.
Siyasete girseniz hangi partinin lideri olmak isterdiniz?
Hiçbir yere. Bu şartlar altında hiçbirine.
AK Parti'nin.
Siyasete girmek istemem kızım.
Neden peki?
<laughs> Siyasette en yakın arkadaşlarını kaybedersin. Siyaset, ülkemizde siyaset böyle bir şey.